Biz seni çekelim istersen.
Evet arkadaşlar, Nevşehir'deki Külliye Camisi, şurası da Niğde Adana istikametine giden yol. yüzde doksan dört ile e, bir tane Legend'ımız var. E, Mustafa Hocam yüzde doksan beş.
Bir şey olmaz ya.
Sayın Tuğcu yüzde doksan sekiz.
doksan sekiz.
Burada da üç tane kuzunun içinde bir tane kurt. Sizinki kaçtı e, Sayın Yıldız?
Bozkurt. Efendim bizimki seksen iki veya seksen üç olması lazım. Hemen bir bakalım.
yüzde seksen iki ya da seksen üç ile buradan Allah nasip ederse inşallah bir Adana seyahatimiz olacak.
seksen üç imiş.
seksen üç imiş. Şimdi bu dört arabayla biz yüz yüz on kilometre ortalama hızda on beş santigrat derece sıcaklıkta, dördünün de ayağında kışlık lastiği var.
Yok ki yazlık.
Ee, ha şuradaki Juniper'ımızın ayağındaki lastikleri yazlıkmış. Dört arabayla Adana'ya doğru yola çıkacağız. yüz yüz on kilometre hızlarla. Her bir arabanın içinde birer kişi olacak. Muhtemelen klima kullanmayacağız. Bir iki yüz elli iki yüz altmış kilometre sonra şarj için duracağız. Durduğumuzda tekrardan yeni bir bilgilendirme vereceğiz efendim. Teşekkürler. Evet arkadaşlar, bir mola. Şöyle gösterelim. Adana geldik. yirmi dokuz derece. Makinaları çektik. Mustafa hocam.
Evet.
Ortalamamız ne kadar hocam?
Hemen söylüyorum. Şuraya çektim çünkü.
Tamam. En son fotoğrafımız mı?
Evet.
Hocam on iki nokta sekiz.
on iki nokta seksen sekiz, evet.
on iki nokta sekiz. Evet, Legend'a geldik. Sayın Tuğcu.
Evet.
Ortalamamız kaç?
yüz otuz iki.
on üç nokta iki.
Hocam yüz yirmi üç, on iki nokta üç.
on iki nokta üç.
on iki nokta sekiz.
Hemen bizimkine bakıyoruz abi. Şuradan bakalım. Şarj olmaya başladı bile. En yakıtta şarj ediyoruz. Evet bakalım. on üç nokta ikide bizimki abi. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, belemedik dedikleri o ilk planını yapıp da gelemediğimiz yere geldik. yüz sekiz kilometre. on dokuz nokta üç var bende. Bayağı bir çıl.
dört kilometre. yüz üç, yüz dört kilometre.
yüz dört kilometre. Senin kaç ortak?
on sekiz nokta yedi.
Evet. Mustafa hocama geliyoruz. Juniper'ciler yine biraz daha az yakıyor.
Mevcut sürüş on dokuz nokta altı.
on dokuz nokta altı. Oo, sen çok yakmışsın hocam.
Ben süratli geldim. Bastım ya.
Say Abi yüz yirmi, yüz otuz, yüz
Ben de çok bastım.
on dokuz benim.
kırk, on dokuz.
He.
Çok iyi.
on sekiz yedi.
Ama abi e, deniz seviyesinden buraya çıktık ve insan gibi gelmedik ki otobanda.
Seninki kaç?
Abi ben çok hızlı geldim değil mi?
yüz yirmi, yüz otuz, yüz kırk, yüz elli.
Evet.
Değil mi?
Sen başta çok süratli gittin.
He.
Evet, bayağı bir roketlememize rağmen.
Sonra da ben çok süratli gittim.
Pozantı'dan sonra inişe geçtik.
Evet, hadi bakalım. Evet arkadaşlar, Belemedik'ten ee, yol üstündeki İnci tesislerine geldik. otuz beş buçuk kilometre, yirmi bir kilowatt yakmışım ama roket gibi geliyoruz tabii.
yüzde yirmi sekizle taktım, yirmi dokuz oldu. seksen sekiz seksen dokuz kilowatt gibi bir şeyle alıyor. Şimdi Tuğcu müdürümünküne bakıyoruz. Tuğcu müdürümde durum neymiş? Tuğcu müdürüm de hemen şuradan bakıyoruz. He, Tuğcu müdürüm değişik bir taktik izliyor. O da otuz beş nokta altı kilometre gelmiş, yirmi birde o yakmış. O da şu anda seksen sekiz kilowatt alıyor. Benimle aynı makineden. Şimdi Turan reisiminkine bakıyoruz. Juniper'imize. Juniper'imiz. Bu arada bir tane E Q S var, o geçiyor oradan. Ondan sonra şuradan yolculuklara bakıyoruz. otuz beş nokta bir kilometre yol gelmiş. on dokuz nokta altı. Şu anda da yüz elli dokuz kilowattla alıyor o da. En yakıttan. Biz Trugo'dan alıyoruz.
Düşük veriyor.
Düşük veriyor, evet. En yakıtlar var.
Şuradaki üç yüz yirmiliymiş. Ben bunu
Trugo'lar var. Evet, şimdi Mustafa hocam takıyor. Onun da bir yakıt bilgisine bakalım. Ondan sonra bilgi verelim oradan da. Videoyu biraz uzatıyoruz. Kusura bakmayın ama işte profesyonel insanlar olmadığımız için biz. Aa, Mustafa hocamınki gözükmüyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi derin kuyuya geldik. Buradan öpüşüp vedalaşıp ayrılacağız. Biz Turan Reisim'le beraber Çardak'a döneceğiz. Şimdi sayın ve sevgili hocam, mevcut sürüşe bir bakayım hocam şuradan. Evet.
Mevcut sürüş yüz yirmi beş virgül üç kilometre.
yüz yirmi beş nokta üç kilometre yolu kat etmiş. on altı nokta kırk altı, on altı buçuk diyebiliriz hocam.
Evet.
on altı buçuğu Juniper'le yaktı. Yalnız nasıl geliyoruz ama şeyden, ee, Adana'dan nasıl geliyoruz size anlatamam. Yani roket gibi yani, yapıştıra yapıştıra geliyor. Ben hiç bu kadar hızlı sürmediydim. yüz yirmi altı nokta iki kilometre, on altı nokta yedi. Reisim
Yes. on beş nokta sekiz.
on beş nokta sekiz. Sayın Tuğcu harikasınız arkadaşlar.
on altı nokta üç.
Böylelikle ee, seyahatimizin sonuna geldik. Arabalarımızı şöyle yapıyorum.
Gurme turumuzun sonuna geldik.
Şöyle arkadaşlar, teşekkürler.
El sallayalım.
Bir dahaki sefer hep beraber inşallah arkadaşlar.